Şimdi biz niye hayır dedik? Şunu söyleyeyim. Başta da belirttim. İşte küresel emperyalizmin yeşil maskesi adı altında ülkemize bu getirildi ve dayatıldı diyelim. Ve bu meclisten de geçildi. Şunu halkın bilmesi gerekir. İklim yasasını işte yüz doksan yedi ülkenin imzaladığı parlamentolarda birçoğunda işte onaylandı. Ama maalesef Amerika, Çin, Japonya vesaire yani yedi sekiz tane ülke bu iklim yasasından geri çekildi. Ve biz kabul etmiyoruz dedi. O atmış oldukları imzalardan kendileri geri çekildi. Ama maalesef ülkemizde parlamentodan geçti. İşte sera gazlarının emisyonunun işte azaltılması, küresel ısınmanın önüne geçmek için işte iklim yasası, yeşil enerji, yeşil bir maske çok güzel. Hakikaten yani konuşmalar, işte yasa, söylem, halkın anlayacağı bir dilde çok güzel bir yasa olduğu söyleniyor. Peki niye bu, bu emperyal ülkeler geri çekildi? Oysa ülkemiz yani Türkiye Cumhuriyeti iklim yasasını imzalayarak biz dünyadaki işte emisyon gazları, işte sera gazları dedikleri veya ısınma yani katkısı bizim dünyada yüzde birdir. Bizim yani verdiğimiz zarar yüzde birdir. Ama Amerika'nın, sadece Amerika'nın küresel ısınmaya vermiş olduğu zarar yüzde yetmiştir. Yüzde yetmiş küresel ısınmaya zarar veren insanlar bu yasadan geri çekiliyorlar. Ama biz e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak bizim e, küresel ısınmaya vermiş olduğumuz zarar yüzde birdir. Yani burada e, muhakkak yani hepimizin aklına takılan soru şu. Neden emperyal güçler onlar geri çekti de biz e, işte yeşil maske olan bu emperyalistlerin takmış olduğu bu, bu yeşil maskeye biz neden evet dedik yani? İşte asıl sorun buradadır yani. İşte gelişmekte olan gelişmekte olan ülkelerin önünü kesmektir. Yani biz, bizim sanayimiz daha gelişmeyecek. Ve hatta bizim en büyük endişemiz nedir? Ülkelerdeki yani Türkiye'deki bütün sermaye, sermayeyi kontrol etmek. Bütün fabrikaları, yapılan işleri tamamen kayıt altına almak. Yani bu daha büyük bir tehlikedir. İşte bu emisyon, işte gaz, işte küresel ısınma, bunları işte en çok büyükbaş hayvanlarda mesela bunu bunu yorumunu yapan veya bunun daha ileriki aşamalarda belki bugün değil ama iki bin ellilerde, iki bin elli beşlerde en çok gazı işte e, salgılayan işte büyükbaş hayvandır diyorlar.
E bunu ne yapacaklar? Türkiye'de diyelim yirmi milyon şu anda büyükbaş hayvan varsa bunu işte beş yüz bine indireceksin. İndirmezsen işte ceza verecek veya azaltacak. Bununla işte küresel emperyalizm neyi kastediyor? Hem işte bugün kurmuş oldukları bu doğal et fabrikaları, bununla işte ekonomisi gelişmekte olan tarım, hayvancılık, işte sanayisi gelişmekte olan ülkelerin önünü kesmektir. O yüzden biz HÜDA PAR olarak biz e, Türkiye Cumhuriyeti'nin e, ekonomisine çok büyük bir zarar vereceğine inandığımız için biz de bu yasaya evet demedik yani, hayır dedik.